Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Ben bu temennileri her zaman sizlerle paylaşmayı seviyorum değerli gönüldaşlarım. Neden? Direkt Allah Azze ve Celle'de istiyoruz. Onun bir, o bizi görür, bilir, duyar, düşünür. Şöyle düşünün değerli gönüldaşlarım. Merhamet dediğimiz o olguyu, o güzelliği yaratan Allah. Yani Allah'ın bize olan merhameti bizim kendimize olan merhametimizin bir milyon katı, yüz milyon katı, bir milyar katı fazla. Onun için bizi bizden daha iyi düşünen Allah'tır. Bunu unutmayın. Bunu onun için söylüyorum. Hayırlısıyla tamamını erdir diye. Değerli gönüldaşlarım, YouTube kanalımızdaki videolarımız nasıl gidiyor? İyi mi? Beğeniyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Bazen tabii yapıcı eleştiriler güzeldir. Ben buna karşı bir adam değilim. Olamayız da zaten. Tabii ki hatalarımız olabilir, yanlışlarımız olabilir. Heyecanlanabiliriz. Bir şeyleri yanlış söylemiş olabiliriz. Olabilir, insanım. Buraya gelirken baya baya bir böyle çalışarak geliyoruz. Yani bir on dakikalık burada size konuşma yapmak için gerisine bir, bir saatlik çalışma var. Bir saatlik bir çalışma var değerli gönüldaşlarım. Hata olabilir, yanlış olabilir. Yapıcı eleştirilerin tümü baş tacı. Başım gözüm üstüne. Ama hakaret etmek yok. Yapıcı eleştiri diyorsunuz ya bazen bana. Ya hoca amma uzatıyorsun ha. Bizim de tarzımız bu. Böyle yani biz yapıyoruz. İşte niye altına duaları yazmıyorsun? Ya bunu yazamıyoruz. Bu olmuyor. Hani ya bazen diyorsunuz hep aynı elbiseyi giyiniyorsunuz. Böyle işte çekim yapıyorsunuz. Ben bana yakıştığını düşünüyorum. Böyle lacivert gömlek. Üzerine siyah ceketin bana yakıştığını düşündüğüm için böyle yapıyorum. Efendim daha farklı olmasını istiyorsanız sponsor olabilirsiniz ya, bu kadar basit. Değerli gönüldaşlarım, geçenlerde bir galerici arkadaşımın yanına gittim. Haşim Bey. Selam, hoşbeş. Ee, böyle konuştuk biraz, muhabbet ettik. Onun yanında da biri daha vardı. O da galericiymiş. Neyse tanıştık. Yahu dedi hocam malımız satılmıyor ya. Yani Haşim abinin buraya bir mal geliyor, bir araba geliyor işte. Galerici araba geliyor. İki gün sonra araba yok, satılıyor. Maşallah. Ya hocam dedi bizim dükkana bir araba giriyor. Evladiyelik. <laughs> Böyle de bir esprili bir dille söyledi. Evladiyelik hocam diyor, demirbaş oluyor. Ya dedim nasıl oluyor bu demirbaş? İşte diyor bir araba gelir de üç ay altı ay bir sene satılmaz mı yani? Sonra neden olmaz mı ya dedi hocam. Kafayı yiyeceğim ya. Buraya mesela bana bir araba gelmiş. üç ay bekletmişim, satamamışım. Getirmişim buraya Haşim abiye demişim ki ya tamam ben sana vereyim sen sat. Adam iki gün sonra satmış. Aynı gün sattığı zaman oluyor dedi. Ya dedim bu işler nasiptir biraz. Öyle deyince adam bana kızdı. Ya hoca o sana biz de hoca diyoruz. Derdimizi anlatıyor, sen de gırgıra alıyorsun işi dedi. Ya almıyorum. Peki dedim değerli kardeşim sana bir formül öğreteyim mi? Ne dersin? Şöyle bir baktı.
Tabii tabii hocam dedi, öğret dedi. O arada peynirci yani gıdacı olan bir abi geldi içeri, Mehmet amca. O da böyle bir konuştu. Ya hocam dedi, dükkanda işte bu ara hiç işler yok. İşte zaten elimizde aldığımız mallar da kalıyor. Gıdacı bu arkadaş da. Ya dedim abi nasıl kalıyor ya? Gıdacılar son bir iki senedir zirve yaptı ya. Çok iyi para kazandılar yani. Benim bildiğim kadarıyla. Ya hocam öyle görünüyor ama öyle değil vesaire, işte bizim de falan feşmekan işte. Ya hocam dedi işte buna da bir çözüm bulamadık. Neyse dedim otur. Şu arkadaşa bir şey söyleyeceğiz, sana da söyleyeceğiz. Senin de nasibin varmış. Neyse o oturdu. Tam böyle anlatacaktım ki satılmayan bir metanın üzerine dedim. O arada bir, biri daha girdi içeriye. O da tekstilciymiş. İşte selam, hoşbeş neyse ama araya girdi. Yani konunun arasına girince durdum mecburen. O iki arkadaş da bana bakıyor ne söyleyecek. Bir an önce söylesin de hemen gidip yapalım da şu mallarımız satılsın diye. Sizler de hani beni bekliyorsunuz. Bazen yazıyorsunuz ya. O hocam mı uzattın diye. Konu dağıldı falan. Konu dağılmadı. Beni izlerseniz konu dağılmaz Allah'ın izniyle. Sadece o araya bir şey girer ama iki dakika sonra yeniden o konuya dönerim ben Allah'ın izniyle. Zekamız o kadar var ya, hamdolsun hafızız da. altı yüz sayfa ezberledik yani. otuz yüzü ezberledik. Kolay mı? altı bin iki yüz otuz altı ayeti ezberledik. Kolay mı yani bu? Onun için öyle kolay kolay dağılmaz. Neyse o arada girdi. O arkadaş da işte selam hoşbeş, ben tanımıyorum. Dediler işte bizim Mehmet Hoca, işte Mehmet Kasadar, işte o bilmem ne, o Haşim abi tanıtıyor bize, tanıştırdı falan. Tekstilci abi arabasını getirmiş. Ne diye getirmiş? İşte arabasını satacak yani bozduracak bir nevi. İşte çeki varmış, onu ödeyecek. İşte o arada dedi ki ya e, Haşim dedi bu arabayı getirdim. Ona bir senin çocuklar baksın da fiyatı ne eder? Bugün dedi ödemem var. İşte ya elimizde bir sürü mal var ama yani bu arabayı hiç satmak istemiyorum, seviyorum. Bir tane arabamız var. Yani bunu ben versem şimdi elimiz ayağımız bağlanacak. Yani ben her yere bu arabayla gidiyorum. Bu pick-up tarzı bir araba. Böyle yani sedan değil, otomobil değil. Böyle hani minivan, panel van diyorlar ya niye? Onlardan işte. Ya abi dedi hiç satmak istemiyorum ama mecburum dedi. Bugün çekim var dedi. Onu ödemem lazım. Elimizde de bir sürü mal var. Satamadık falan feşmekan şu bu. O arada o iki arkadaş yani gıdacıyla galerici olan arkadaş gülmeye başladılar. Or- orada Haşim Bey sen de otur. Neyse o da oturdu. Dedi bak hocamız dedi Mehmet Hoca. Bak dedi satılmayan bir metanın nasıl en hızlı ve kolay bir şekilde satılacağını size aktaracak dedi. Adam da oturdu yani gayri ihtiyar, beni tanımıyor etmez. Dedim ki bak meta mal demektir. Ticari mal demektir. Meta budur. Ticari mal demektir. Metanın üzerine yedi kere yedi kere karınca duası okuyacaksınız. Yedi kere Karınca duası. Ayrıca sadaka vereceksiniz. Efendim sadaka ne kadar verelim? üç lira, beş lira, iki lira, on lira neyse yani. Bir fakirin bir gün öğlen karnını doyurur. Ne olur sanki? Ver elli lira bir para. Bir tane dürüm al. altmış yetmiş lira bir dürüm ver işte, al bir tane bitsin yani. Sadaka vereceksin. Neydi? Birinci şey, yedi kere karınca duası okuyacaksınız. Artı sadaka vereceksiniz. Bir de ne yapacaksınız değerli gönüldaşlarım? Daha da önemlisi yedi tane de nazar ayetini okuyacaksınız. O malın üzerine. Yedi tane de nazar ayeti. Neymiş değerli gönüldaşlarım? Yani uzun zamandır bekleyen, satılmamış, değerini bulmamış bir türlü. Mesela bizim bir İstanbul Avrupa yakası Arnavutköy'de e, müteahhit ev falan yapıyor böyle. Ya adam bir, bir bina yaptı. kırk daireli bir bina. Adam dört beş seneye satamadı. Ben de orada oturuyorum. Satamadı yani, olmadı. Ona bu formülü öğrettim. Bana sattıktan sonra ama. <laughs> Dedim bana satarsan piyasaya göre piyasa diyelim üç milyonsa dedim bana iki buçuğa ver. iki yedi yüz elliye ver. Yani zarar etme. Ama çok da kar etme yani. Az kar et. Biz çok öyle para kazanan adamlar değiliz. Sonuçta biz sıradan bir işçiyiz yani. Maaşla çalışan bir insanız yani tabiri caizse. Ne yapacaktık? yedi tane satılmayan bir malın üzerine yedi tane karınca duası okuyacaktık. Sadaka verecektik. yedi tane de nazar ayeti okuyacaktık. Bunu yapın dedim, çözülür. Bizim o adam işte o tekstilci arabasını sattı gitti. İyi de bir fiyata verdi. Öyle zararına falan değil yani. İyi de bir fiyata verdi gitti neyse. Öbür o arkadaş, galerici olan arkadaş da arabasını bıraktı. O da sattı gitti. Öbür o gıdacı gitti. Onlar gittiler. Neyse aradan bir zaman geçti. O galerici arkadaş bizim Haşim abiyi yemeğe çağırmış sabah kahvaltısına. Ben de oradayım. Hocam dedi gel dedi kahvaltıya gidiyoruz. Gittik. Baktım o arkadaş, tanıştığımız arkadaş. Kapısının önü boşalmış. Ya hocam dedi Allah razı olsun sen neredesin? Ben yani bunları her gün yapmaya başladım. Arabalar satılıyor. Hamdolsun. Üç ayda bir araba satan adam artık ayda bir tane satıyorum yani. Hamdolsun dedi. Sevinmiş böyle. Oo sevinmiş. Aradan bir zaman sonra o gıdacı arkadaşla görüştük. O gıdacı arkadaş. Yahu dedi hocam Allah razı olsun. Ya bu formül çok hoşumuza gitti. Çok da yaradı. Evet istediğimiz düzeyde değil ama satılıyor en azından dedi. Ben dedim ki bak devam ederseniz daha güzel olur. Daha ideal olur. Kardeşim biz meşru ve ahlaki olan her ticaret doğrudur. Meşru ve ahlaki olacak. İkincisi malın kötü olmayacak. Yani takla atmış bir arabayı hatasız diye satamazsın. Bu olmaz. Ya da ezine peynirini, sıradan bir lor peynirini ezine peyniri diye satamazsın. Bu olmaz. Değil mi? Bir mikronluk kumaşla on mikronluk kumaşı bir araya getiremezsin. Olmaz bu dedim neyse.
Değerli gönüldaşlarım, size de ben söylüyorum. Satılamayan bir metanız varsa ne yapın? Malınız varsa yedi tane karınca duası okuyun. Sadaka verin. Yedi tane nazar ayeti okuyun. Bunu devam ederseniz, ondan üzerine üfleyin bunu. Devam ederseniz satılamayan mallarınız satılır diyelim. Ticaretçiler için bunu da söylemiş olduk. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hayırlı, bol bereketli kazançlar Allah Azze ve Celle hepimize nasip eylesin.